Salam, nətərsiniz? Bu günlərim sizlərə Stich açılışı edirik. Baxın. Gəlin açalım. Açıyoruz. Açmadım, cırcam. Bakın. Şöyle. Ben şunu gözlüyorum arkadaşlar. İnşallah gizli çıkar. Hadi bakalım. Şansımızı değerlendiriyorum. Açamadım. Nasıl ya? Arkadaşlar bakın. Ne çıktı? Bu çıktı arkadaşlar. Şuradaki ikinci. Bu çıkmadı. Bakın. Bu arada ben de size labubu açılışı yapacaktım da. Ben aldım, bazı kardeşim onun kapısını açmış. Ama ben size yine de göstereyim. Böyle bir şey çıktı. Labubu olarak da bu çıktı. Güle güle. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.